Evet arkadaşlar, part 2'ye geçtik. Ben bunu çalkaladım biraz. Daha çok azaldı. Böyle. Şöyle gözüküyor. Bunu bir açtırıp geliyorum. Tadına bakacağız sonra. Şunu açsana. Geldim. Ben bir tane baktım ama tam anlamadım. Birazcık şekerli. Ben şekeri çok seviyorum. Güzel. Güzel. Daha güzel olmuş tadı. Ama çok az arkadaşlar. Bu kadar, şu kadar falan kalmış. Mesela şununla da yapabiliriz isterseniz. Nerede o? Bekleyin, geliyorum. Neredeydi? Ha, burada. Mesela sade ile de yapabiliriz. Şöyle bir seçeneğimiz var. Bu karpuzlu ve şeyli de, çilekli de. Bu sade. Elmalı. Elmasız ya, hiç sade. Az cipsi. Vallahi çok acıkmışım. Al patlata patlata. Ah. Makarna mısın var, gel. Gel. Makarna var. İnanmıyor musun? Aa, makarna bitmiş. Ama ben... Al makarna. <laughs> Makarna az önce verdiğin yere bitti lan. Dolaba göz atalım. Ağzıma yemek var varım. Siz bakın. Dolapta ne var? Böyle buzluğa göster. Buzlukta hiçbir şey yok zaten. Buzlar var ben. Yukarıyı da göstereyim böyle. Burada böyle şöyle yukarıyı göstereyim. Yani öyle. Ben de sıcaklıyorum tabii. İzmir sıcakları. İzmir'deyiz biz. Çok sıcak burası. İzmir 46 derece oluyor bazen. Evet. Kahramanmaraş'ta aynı. Kahramanmaraş'ta doğdum ama İzmir'deyim. Arkadaşlar çünkü İzmir'de benim arkadaşlarım var. Benim doğduğumda arkadaşım. Doğduğumda direkt buraya getirmişler. Parti için like 15. 15 like. Hadi. 15 like'ını yapıyor musun? Bak pazarlık. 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 Hadi.